Kanal 32 Haber Merkezi'nce Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bültenine hoş geldiniz efendim. Tarımdaki gelişmeleri aktaracağız. Şimdi haberler. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu 2017 yılında başlayan IPARD 2 programıyla Isparta'nın tarımına önemli katkılar sağladı sevgili izleyiciler. Özellikle meyve sebze depolama ve paketlemede Isparta hibe destekleri aldı. TKDK Isparta İl Koordinatörü Profesör Doktor Süleyman Gülcü, atmosfer kontrollü soğuk hava deposu kapasitesinde Isparta ilk sırada dedi. Isparta'da tarım ve hayvancılığın geliştirilmesine önemli katkılar sağlayan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, IPARD 2 programının 13. başvuru dönemi yatırımcılara yeni fırsatlar sunuyor. Isparta bu alanda TKDK'dan en iyi yararlanan illerin başında geliyor. Özellikle de yaş sebze ve meyvenin depolanması, paketlenmesinde Isparta sağlanan hibe desteklerle önemli bir mesafe kat etti. Meyve sebze depolama ve paketlemede Isparta'nın en fazla hibe desteği alan il olduğuna dikkat çeken Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Isparta İl Koordinatörü Profesör Doktor Süleyman Gülcü, atmosfer kontrollü soğuk hava deposunda da Isparta ilk sırada. Bunda TKDK hibe desteklerinin çok ciddi katkıları oldu diye konuştu.
Tabii şu ana kadar bizim TKDK Isparta İl Koordinatörlüğü 42 il içerisinde meyve sebze depolama, paketleme, meyve işleme, meyve kurutma sektörlerinde Türkiye'de en fazla hibe ödeyen il oldu. Isparta ayrıca Türkiye'nin meyve deposu biliyorsunuz. Meyve depolama kapasitesi en yüksek olan il de yine Isparta. Bu yönde tabii TKDK'nın hibe destekleriyle atmosfer kontrollü, son derece teknolojik altyapıya sahip, gelişmiş bir paketleme ünitelerinin olduğu meyve sebze işleme sektörünün gerçekten ihracat noktasında özellikle her ülkenin istediği özelliklere sahip meyveleri tasnifleyebilecek, paketleyebilecek bir altyapıya kavuşturulmasında TKDK hibe desteklerinin çok ciddi katkıları oldu. Bu anlamda ihracatın gelişmesi, ihracat rakamlarının yükselmesi noktasında bu kurulan tesislerin önemli katkılarının olduğunu düşünüyorum ben. O da bizi ayrıca gururlandırıyor tabii.
2017 yılında başlayan IPARD 2 hibe desteği programıyla da Isparta'da 245 milyon lira hibe desteği ödeyen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu 2000 kişinin istihdam edilmesini sağladı.
İPARD 2 programının sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Çıkmış olduğumuz bu 13. çağrının son çağrı olacağını düşünüyoruz. İPARD 2 programı kapsamında 2017 yılından bu yana Isparta'da 245 milyon lira hibe desteği ödedik TKDK olarak. Geçtiğimiz yıl 2022 yılında 72 milyon liralık bir hibe ödemesi yaptık. 2023 yılı sonuna kadar da bu yıl sonuna kadar da 31 Aralık'a kadar da yaklaşık 65-70 milyon lira civarında bir hibe ödemesi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Şu ana kadar ödediğimiz hibe miktarı devam eden projelerde 33 milyon lira. Projelerimizi zaten uzmanlarımız yerinde, bizzat ben kendim yerinde gidip kontrol ediyoruz. İnşallah çok modern, çok teknolojik altyapıya sahip Avrupa Birliği standartlarında güzel işletmeler Isparta'ya kazandırdık. Yaklaşık 2000'e yakın kişi de yeni istihdam sağlanmış oldu 2000 kişi için. Üretim hızlı bir şekilde devam ediyor.
Türkiye'nin elma ihtiyacının 1/4'ünü tek başına karşılayan Isparta'da Ticaret Borsası tarafından elmaya coğrafi işaret belgesi alındı sevgili izleyiciler. Coğrafi işaret belgesini alan borsa, her insan Isparta elmasını hak eder sloganıyla 6 dilde Isparta elmasını tanıtan bir video hazırladı. Türkiye'de yetiştirilen her 4 elmadan biri Isparta'da üretiliyor. Kalitesi ve lezzetiyle hem yurt içinde hem de yurt dışında satışa sunuluyor. Kentteki yüzlerce ailenin geçim kapısı olan elmanın üretimi her geçen yıl yaygınlaşıyor. 2022 yılında 1 milyon 200 bin ton üretimin yapıldığı Isparta elması, Ticaret Borsası'nın girişimleriyle coğrafi işaret belgesiyle tescillendi. Ticaret Borsası coğrafi işaret belgesiyle tescillenen Isparta elmasının tanıtımı için de önemli bir çalışma gerçekleştirdi. Borsa tarafından Isparta elmasının anlatıldığı bir tanıtım videosu hazırlandı.
Türkiye dünyanın en büyük üçüncü, Isparta ise Türkiye'nin en büyük elma üreticisidir. Geçmişten günümüze kadar gelen üretim tecrübesiyle dünyanın dört bir yanındaki tüketicilere dünyanın en kaliteli elmaları bu topraklardan ulaştırılmaktadır. Bu kalitenin ismi Isparta elmasıdır.
Başta Türkçe olmak üzere İngilizce, Rusça, Arapça, Hintçe ve Rusça dillerinde hazırlanan videoda Isparta elmasının nasıl yetiştirildiği, paketlenmesi gibi süreçler anlatılıyor.
Üretim tecrübesinin modern teknikleriyle birleştirilmesi sonucunda şekil, renk ve lezzet açısından eşsiz Isparta elması üretilmektedir. Isparta elması uzun şekillidir. 5 yıldızı en belirgindir. Isparta elması türünün rengini en iyi şekilde yansıtır. En kırmızı, en sarı, en yeşil. Isparta elması eşsiz lezzettedir. Modern bahçelerde en gelişmiş tekniklerle üretilen Isparta elması, yine ülkemizin en büyük kapasiteli ve en modern soğuk hava depolarında işlendikten sonra ilk günkü tazeliğini koruyacak şekilde soğuk zincirde alıcılarına gönderilmek üzere muhafaza edilmektedir. Modern üretim olanakları ve son teknoloji paketleme ve depolama altyapısıyla Isparta, ülkemizin ve dünyanın önde gelen elma üreticilerindendir. Üretimdeki başarısıyla dünyanın dikkatini çeken Isparta, dünyanın dört bir yanına gönderdiği eşsiz kalitedeki Isparta elmasını tüketicilerin beğenisine sunmaktadır. Kalitesi, rengi ve lezzetiyle rakiplerinden ayrılan Isparta elması, dünya pazarının gözdesi olmuştur. Şimdi gelin siz de bu ayrıcalığa sahip olun. Her insan Isparta elmasını hak eder.
Her insan Isparta elmasını hak eder sloganıyla 6 dilde hazırlanan tanıtım videosunun ayrıntılarını anlatan Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, hazırlanan tanıtım videosunu yurt dışındaki büyük elçiliklere ve ateşeliklere gönderdik. Amacımız Isparta elmasının ihracatını artırmak dedi.
İlimizin en önemli ve ekonomisine en büyük katkıyı sağlayan ürünü elma. Ülkemizin %25'ini üretmekteyiz. Buna rağmen, buna karşılık ihracattaki payımız %45. Bu başarının altında yatan gerçek ise Isparta elmamızın kalitesi. Şekil, renk, doku ve aroma yönünden Isparta elması biliyorsunuz ki diğer illerde yetişen, diğer bölgelerde yetişen elmalardan farkındalık göstermektedir. Biz de bu özellikleri garanti altına almak için koruma adına 2020 yılında coğrafi işaret başvurumuzu yapmıştık. Zorlu bir sürecin sonunda Ağustos 2023'te coğrafi işaretimiz tescillenerek Isparta elması adı altında belgelenmiş oldu. Tabii ki bundan sonraki süreçte bu coğrafi işaretimize de güvenerek, Isparta elmamızın kalitesine de güvenerek ihracata yönelik çalışmalarımız devam edecektir. Bununla ilgili tanıtım çalışmalarımız da devam ediyor. Bir Isparta elması filmimiz var ve bunu biz birçok ülkeye, ticaret müşavirliklerine gönderdik. Diğer tanıtım faaliyetleri için de çalışmalar sürdürülmektedir. Isparta elması ekonomisine çok büyük katkı var ilimizin ekonomisine ama ihracattaki payı da çok büyük. Biz bunu daha da çoğaltmak, daha da arttırmak istiyoruz.
Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam ediyoruz.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda sanayi tipi elmanın kilosu 4.56 lira ile 4.72 lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı halinde portakalın kilosu 25 lira ile 35 lira arasında, domatesin kilosu 15 lira ile 20 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise sıkmalık portakalın kilosu 4 lira ile 13 lira arasında, domatesin kilosu 16 lira ile 40 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa domatesin kilosu 20 lira ile 29 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 220 lira ile 248 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 210 lira ile 239 lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda ise karkas dana etinin kilosu 237 liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 7.90 liradan işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7.120 liradan, ikinci derece arpanın kilosu 5.800 liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 8.415 lira ile 8.720 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5.760 lira ile 6.160 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece durum buğdayının kilosu 9.151 lira ile 9.255 lira arasında. İkinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 8.528 liradan. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 8.137 lira ile 8.505 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5.571 lira ile 6.001 lira arasında işlem gördü. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7.940 liradan, ikinci derece arpanın kilosu 5.800 liradan işlem gördü.
Tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri bugün de sizlerle paylaşmış olduk. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum efendim. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz?
Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından 2021 yılında 899 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.